Duo Survival'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Öncelikle Evet, sen de hoş geldin Abdurrahim.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Ay,
Sana hoş geldin demeyi unuttum.
sorun yok. <chuckles>
Evet, bölüm arasında ben birkaç şey yaptım. Burayı duvarlarını değiştireceğimi söylemiştim sizlere. Duvarları meşeden yaptım. Tavanı da ladinden yapmak istedim. Ve işte fenerler falan ekledim. Buraya birkaç sandık ekledim ve eşya çerçevelerini yerleştirdim. Buraya şöyle ufaktan bir yatağımı koydum. Tuzak kapılarıyla da gizlemiş gibi bir şeyler oldu. Evet, evimin içini bu şekilde düzenledim. Onun dışında köpeğimi ben öldü sanarken ilk bölümün editini yaparken fark ettim. Creeper'lara öldüğümüz yerde Abdurrahim'le birlikte orada ben köpeğime çürük et yedirdikten sonra köpeğimi oturtturmuşum. Hatta o kesit şu an ekrana gelsin. Evet, burada otur. Evet, o köpeği getirirken de yolda kiraz biyomu keşfettim ve oradan gördüğünüz gibi kiraz ağaçları, fidanları getirdim. Buraya da fidanları ektim. Birazcık büyümüşler. Ve bundle, yani paketin data pack'ini de eklediğim için yolda gelirken tavşanları falan da öldürdüm ve paket craft ettim bir tane. Biraz yapımı pahalı ama olsun. En azından 64 tane eşyayı yanımıza kolayca taşıyabiliriz. Evet, bölüm arasında yaptıklarım bu kadardı. Biraz da tarlayı genişlettim. Bu bölümümüzde ne yapacağımı söyleyeyim sizlere. Abdurrahim'le birlikte şuradaki hayvan çiftliğimizin çok kötü göründüğüne karar kıldık ve buraya bir ahır yapmayı planlıyoruz. Ama tabii ahır için malzeme de ihtiyacımız var. O yüzden şuradaki biz ladinleri toplamaya gidelim. Ardından kemik tozu basa basa malzemelerimizi toplayalım.
Aynen.
Çiftliği acaba buraya mı yapsak Abdurrahim?
Neredesin? Hı.
Bak bu seviyede mesela şuradakileri kaldıracağız.
Burada mağara var. Burayı kapatırız.
Aynen.
Olur, burası biraz daha geniş.
Aynen, tam bu tarafa doğru şey yaparız. Girişi benim baktığım yönden olur mesela. Böyle gireriz içine.
Ha, aynen.
Hem ikimizin de arasında girişi de kolay olur.
Olabilir. <chuckles>
Kürekle 1,5 kalp vurdun.
Bayağı vuruyor mu? Fena değilmiş. Mağarayı tamamen kapatmıyoruz değil mi? Sadece üstünü.
Aynen. O yerleri şey yaptım, ışıklandırdım.
Tamam şimdi 17'ye 19'luk.
Daha kalacak mıyız?
Yo, şu tarafa dayanı adam gibi sağ tarafta binası olsa, bu tarafa yakında o şeyler olsa mesela. 17'ye 19'u şuradan başlatsak mesela. Sen bu tarafa doğru git Abdurrahim 19 tane. Ben de arkaya doğru 17.
19.
Heh, yatalım önce bir sabah olsun.
Üçlük böyle sağ ve soldan değil mi?
Öyle mi ayırmıştı? Tamam.
Galiba, dur bakayım. Aynen öyle.
Eğer bu bina olursa hayvanları da artık şuradan birazcık kazarız olmazsa. Biraz ön taraftan biraz yan taraftan tamamlarız orayı.
Aynen.
Tamam.
Aynen.
Şey yapınca bana atsana Abdurrahim. Ya da sen koy şuraya 3 tane sonra ben varil koyayım.
Buraya değil mi?
Aynen. Evet.
3 hours later.
Ben de tepesine çıkayım şuranın.
Tuzak kapısı şeyden.
Burayı 5 yaptı. Burayı böyle yaptı. Kütüğüm bitti ya. Kütüğüm biten yere bak. Şurada 3 blok daha koyacağım. Fırlat oradan Abdurrahim kütük.
Dur ben atayım.
Aga be. Dur şöyle bir şey yapayım.
<chuckles> Küçük bir mühendislik. <chuckles>
Etrafta meşale falan bırakmadım ama zaten daha koymadıydım. Tam buradakilerin hepsini soyuyor. Lan. Ayağım kaydı Abdurrahim.
Oha! Kafama uçtu.
<laughs> Ayağım kaydı bir anda.
<chuckles> Kafamı kırıyordum. <chuckles> Acısını kafamda hissettim.
Oh. <laughs> Şuraya. Sen koy, ben de onları söndürürüm.
Böyle miydi yoksa üstlerine mi?
Evet, aynı o şekilde.
Ha, yan tamam bu şekilde. Tamamdır.
Aa dur bir saniye. Bir tanesinin yönü farklı oldu. Ne yapacağız şimdi?
Uyarı yazıyor. Ha, dur hemen şey yapayım. Nasıl sönüyor?
Kürekle sağ tıklayınca.
Ha, tamam. Sadece kürek mi oluyor?
Aynen.
Ha, varillerin üstüne kolonları çıkalım. Daha iyi olur.
Tamam ben şu çitleri koyacağım Abdurrahim. Bende çit vardı ya zaten.
Ha, tamam.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abdurrahim 5 kalbin var.
Heh, evet çünkü kolonu yaparken aşağı düştüğüm için öyle oldu. <chuckles> Öndeki çatıya benzer çatıyı arka tarafı da yapıyoruz.
Tamamdır.
Yapıyorum.
Tamam şimdi şuraları ters merdiven koymak kaldı.
Evet, uzun uğraşlar sonucunda çatımız bitti. Şu şekilde de göstereyim. Evet, bayağı güzel görünüyor ama cidden çok uğraştırdı bizi.
Evet ya.
Tamam, şimdi diğer kısımlara devam edelim. Eğer yarım basamakla birleşmiyorsa bil ki ben oraları malzemeden kaçmışım. O yüzden oraları eklememiz lazım. <clears throat>
Bende de öyle olur. Normal oraya da çit koyuyor galiba ama sadece ortaya ve en kenar yer.
Ben şu an diğer tarafta çit kapılarını koyuyorum.
Tamam. Ben çitleri koyayım.
Bunları rastgele yerlere mi yerleştiriyor adam? Ortalara mı? Ortalara sanırım.
Galiba ortalara belli bir yer olması lazım. <clears throat>
Oh, şimdi diğer taraf.
Çok güzel. Ay dur ben şey yapayım. Tam şurayı kırıyorum.
Tamam.
Tamam.
İki tane zincir eksik kaldı. Unutma Primos diyeceğin yerleri.
Ah. Tamam. Koydum çitleri.
Tamam, kırabilirsin. Bu kısmı genişletiyor ama. Of, ben eve gidip bir kürek bir de balta yapacağım Abdurrahim. Yeter artık ya demirden.
<laughs> Tamam.
Elimle kırıyorum her yeri. Böyle bir fakirlik yok ya.
O sırada benim demir çapam var yedek.
Aa, ben de geçen Nether portalından altın kürek çıkmıştı ya.
Evet.
Kırılmazlık 3'ü de var. Ben onu kullanacağım. İki tane de taş baltam varmış.
Aynen. Boşu boşuna çeyizlik duracağına kullan gitsin.
Aynen. Gerisini sen tamamla Abdurrahim. Ben de şey bitti.
Tamam.
Bir tane şuraya. Gerisini de şuradan şöyle getireceğim. Tamam, şu arkayı full çitle kapatacağız şimdi.
Çitim kalmadı. Şuradan yapayım.
Bende de kalmadı. Uf, burada bayağı bir kamp ateşi kullanıyor adam.
Evet gördüm orayı.
Kamp ateşi için kömür, kütük ve çubuk lazım. Kömür sandıktaki şeyleri, fırındakileri alıyorum.
Tamam.
Kütük sende var mı hiç?
Kütük sandıkta 8 tane var. Bende tahta var şu an. Az önce kütük vardı da çevirdim.
Tam tahtadan çubuk yapsana.
Tamam.
Bayağı bir yap.
61 tane yaptım.
Tamam.
Şimdi biraz çit yapıyorum onlara.
Dur dur. Ben de kamp ateşi yapacağım. Bana da ataptırayım çubuk.
Tamam. Biraz daha atacağım.
Evet, kütük bir. <laughs> Elimizdeki kütüklerden iki tane <laughs> kamp ateşi oldu Abdurrahim.
Şaka mı bu?
Gel önce şu bir yağmacıları öldürelim. En azından bir aksiyon olsun. Sonra da bir tane büyük ladin indirelim. Yeter herhalde.
Tamam. Bu yağmacılar da saçma saçma yerlere çıkıyor.
Sen neredesin? Ha, tamam gördüm.
Yağmacıların yanında.
Flamalı olan nerede ya?
Fırlamalı olanı görmedim. Burada 3 tane vardı sadece.
Ben de başka bir yerde 3 tane öldürdüm. Bir de şu çakıl topladığımız yerdelerdi sanki. Yoklar. İzlediler izlediler. Sonra liderleri korktu kaçtı Abdurrahim.
Aynen.
Adamlarını yolladı.
Evet. Kendisi kalesine geri döndü.
Gel ladin toplayalım.
1 hour later.
Biraz daha ladin çit de lazım.
Evet. Elinde hiç çubuk var mı?
Var. Bayağı bir al.
Tamam, ben alayım.
Buranın full üstünü şeyle kapatıyor. Tamam, 24 tane daha craft ettim. Ben koyayım, sen söndür.
Tamam, sen şeyleri koy, ben söndürürüm.
Allah.
Allah, pardon.
Of ya. Benim yüzümden bunun odunu gitti.
Olsun bir şey olmaz.
Şimdi burada ha, tamam.
Oldu galiba.
Sadece burayı ilerletiyor. Şu tarafa ilerlet.
Biraz.
Tamam, bu kadar.
Ladin çit kapısı var. Attım yere.
Şuralara şey eklemiş.
Videoya bakıyorum ben.
Tamamdır. Benim yatağım sende mi?
Galiba beyaz bir tane yatak var. Galiba senin evdeki yatağı yanlışlıkla kırdım.
Evet, onu koysana.
Bir koyayım.
Kalk yatağımı ver. <laughs>
<chuckles> Aa, evet abi.
Bir yerden sonra dönüyor ama.
Aynen, tam şurada bir yerde dönüyor.
Tamam.
Heh, burada 3 tane şey olacak.
Sonrasında da
Ana giriş. Ay, bu da sürekli yan geliyor. Sinir oldum. Heh, burada da çit kapısı olacak. Ama bende yok çit kapısı.
var bende.
Sende varsa koysana. Heh, tamam. Sonra burada
Sen onları koy, ben de çitleri. Çok gittik Abdurrahim. <laughs> Dur. Bir yerde dönüp bir yuvarlak oluşturmamız lazım şu yan tarafta.
bakayım.
Biz ama bence şurayı 12, dur dur 12 genişliğinde değil de 10 genişliğinde yaptık ya.
Böyle gidiyorum ben.
O yüzden bu varilden değil de bundan sonra dönelim.
Hı hı.
Yani şuraya koyalım.
Tamam. Ha, anladım. Sonra burada bir tane daha dönebiliriz. Şöyle.
Tamam. Bunu şöyle içten.
Daha yumuşak dönüş.
Ya da dur şuraya koysak şu an daha iyi mi bilmiyorum.
İçten olabilir ya.
Sen düzelt istersen.
Böyle daha iyi bence.
Tamam.
Bu iyi bence. Şimdi şu şeyi ben kazıyorum, toprağı dip dibe olmasın diye.
Tamam, ben de bunların üstüne basamak koyacağım ama kütük atsana Abdurrahim bana biraz.
Ladin basamak koyuyoruz değil mi? Basamak da var biraz.
Aynen.
Hatta hepsinde.
Ses. Evet, şimdi burayı tasarlayıp içine hayvanları getirme aşamasına geçtik. Tabii öncelikle ağaçlarımız bayağı bir azaldığı için şuradaki büyük ladinlerden 4-5 tane indirmeye gidiyorum.
Bu arada Abdurrahim'in bir işi çıktığı için ahırın geri kalan kısmını ben tamamlayacağım. O halde baltalarımız ikisi de kırılana kadar buradan ladin indirelim. Evet, bütün ağaçlar bitti şu anda. 3, 6, 7, 8, 8,5 stack kütük geldi. Baltaların da bir tanesi kırıldı, bir tanesi de işte kaç can? 16 canı kalmış. Tamam, yeniden ekelim, sonra da ahırımızın oraya geri kalan işleri yapmaya gidelim. Şimdi önce buradaki fırınları kaldıralım. Bunları da kaldıralım. Gereksiz bir şey kalmasın ortalıkta. Buradakileri de şu girişin solundaki yere taşıyalım. Hatta buraya sadece ladinleri, ladin ve tahta türü şeyler. Şuraya da toprakımsı. Çakıları da buraya koyabiliriz. Taş, cart, curt bunları da buraya koyalım. Hatta geri kalan her şeyi buraya koyalım. Çubuk ve düğmeler buraya. Fener de burada kalsın. Meşale de, fidanlar da burada kalsın. Tamam. Şimdi bir tane kürek yapmam lazım. Şuradan alalım çalışma masasına. Tabii taşım yok şu an hiç. O yüzden tahtadan yapayım. Zaten sadece yeri şu şekilde şey yapmak için kullanacağım bunu. Patikaya çevirmek için. Tamam, bence bu kadar patika yeterli. Şimdi şuraya ufak bir gölet gibi bir şey yapacağım. Önce bir alanını kazalım. Evet, kırık taş lazım. Hemen evden kırık taş alalım. Şimdi buranın kenarlarını ben taşlarla süslemek istiyorum. Ve iri taneli topraklarla nasıl yapabiliriz? Şurayı bir tık daha açayım. Açtığım yerlere süsleme yaparım. Bu kadar kırık taş yeter. Çakıl koyalım. Birazcık da şöyle. Tamam, suyunu koyacağım ama öncelikle şuraya bir sınırsız su yapalım. Sanki buraya yosun lazım ama hatta yosunlu kırık taş filan. Vallahi yosun bulamadık. Şeyden, sarmaşıktan da sanırım yapılıyor muydu acaba ya? Yosunlu taş. Sanırım yapılıyordu. O yüzden şu ileride bir yerde Abdurrahim'le orman ağacı biyomu bulduyduk. Oraya gidip sarmaşık getirmem lazım. Aynen. O zaman oraya gideyim. Orada tekrardan görüşürüz.
Evet, köye geldim. Sarmaşıklar da şurada beni bekliyor. Ancak yanımda demir getirmediğim için makas yapıp onları alamayacağım. Ben de şuradaki demir golemi öldürmeyi düşünüyorum. Üzgünüm demir golem. Mecburum. İnşallah şuraya geçip vuramaz bana. Hemen makas yapalım. Şeker kamışlarını da alacağım. Bunları da süslemede kullanırız. Bir tane bırakalım. Evet, yosunlu kırık taşın tarifi açıldığına göre demek ki bundan da yapılıyormuş. Bir an korktuydum. Şöyle şu an ne kadar var? 17. Bir stack olana kadar toplayayım ben. Tamam. Sarmaşıklar tamam. Biraz da buradan kakao toplayalım. Kakao biz toplamamışız Abdurrahim'le buraya geldiğimizde. Kahverengi cam yapabiliriz. Aynı şekilde bambu da toplayalım. Aa, iskele doğru. Bu çok işimize yarayacak bizim yapıları yaparken. Çok zorlanmıştık ahırın çatısını yaparken. Keşke buradan öncesinde şey yapmış olsaydık. Bambu toplamış olsaydık. 8. Bunu da yine bir siteye tamamlayayım diyeceğim de. Pek fazla bambu yok galiba bu tarafta. Biraz şu taraflara doğru ilerleyelim. Evet. Çok küçük bir orman ağacı biyomu var burada. Ben yine hepsini toplayayım bambuların. Bizim base'imizde çoğaltırız onları. Hazır gelmişken bir stack'te ağaç toplayayım. Hatta şuradaki demirleri de alalım. Bayağı demirimiz azaldı. Tamam, o zaman ben bu ağacı indireyim. Evet, 43 tane çıktı bu ağaçtan. Şimdilik bu yeterli olur. O zaman eve dönelim. Ahırın orada görüşürüz. Evet, ahıra geldim. Şimdi şuradaki bazı taşları hatta envanterimde yapayım. Şu şekilde yosunlu kırık taş yapalım. Ardından sol elimizi alalım. Bazı yerlere bu şekilde bunları serpiştireceğim. Tamam, deniz otu da gelirken topladım. Bunları da şu şekilde bazı yerlere koyalım. Su yosunu da koyalım. Tamam, şimdi şu yosunlu kırık taşları arttıralım. Patikamıza serpiştirelim. Hatta çakıl var mı bende? Şurada bir yerde. Tamam, çakıl ve yosunlu kırık taş serpiştirelim buralara. Tamam, şimdi şu tatlı orman meyvelerini şöyle kenarlara serpiştirmek istiyorum. Tamam, bunlar da yeterli. Bambulardan da koyalım. Bunlar da güzel görünür. Şimdi saman balyası lazım. Hem ahır havasını daha da iyi yedirmemizi sağlar.
Evet Abdurrahim, vergi olarak senin buğdaylarından da alıyorum. <laughs> Buğdayların nereye gittiğim diye merak edersen ben aldım yani. Evet, mükemmel. Bu bozduğum yeri Abdurrahim şu an düzeltemeyeceğim maalesef. Yanımda çapa yok. Şuraların da tepesine ip koyacağım. Şunu bir tane kıralım. Hop hop hop. Evet, başardık. Bu da bir tane büyüyünce küçültürüz. Daha doğrusu tepesine ip koyarız. Şimdi saman balyalarını craft edelim. Şuraya aynı şekilde buraya da öyle bir şey yapalım. Bunu biraz daha sağ tarafa yapalım. Tamam. Hemen yatalım moblarda olmadan. Şu iç kısımlara yalak yapacağız. Onun için tuzak kapısı falan lazım. Ladinler şuradaydı. Tabii şuraya bir envanterimi boşaltayım. Tamamdır. Şu orta kısma sanki taş duvar koysak daha iyi olur. Koyunlar bir tarafa, inekler bir tarafa. Hemen gidelim taş duvar alıp gelelim. Buranın zeminini biraz şu şekilde bir tane toprak ve patikaya çevirelim. Daha güzel görünebilir. Hatta ladin düğmeler de sanki tezekmiş gibi. Kürek yapıp gelelim ve yerleri patikaya çevirelim. Aslında buralarda podzol daha güzel durabilir ancak daha ipeksi dokunuşumuz olmadığı için podzol getiremiyoruz maalesef. Burası dar olduğu için buraya şu şekilde yapabiliriz bence. Aynı şekilde buraya da. Tamam, şimdi boş bölgelere kemik tozu şey yapalım. Sağ tıklayalım. Otlar büyüsün. Şimdi şu kısım çok gözüme düz geldi. Oraya bir derinlik katmak için kenarlarına taşları kullanalım. Da sarmaşıklayalım. Bazılarını sarmaşıklı yaparız.
Yani pek de iyi olmasa da yine de en azından daha da derinlik kattığını düşünüyorum. Şimdi ahırın içini tasarlamaya geçelim. Evet, kolonları çıktım. Şimdi şu geri kalan bütün kısmı ladin tahtasıyla kapatalım. Evet, şimdi bu kolonları yukarı kadar çıkartacağız ve buraları çit ve çit kapılarıyla kapatacağız. Evet, şimdi buraları ışıklandırma aşamasına geçtik. Yalnız benim yanımda fener yok. Hemen eve gidip fener alayım. Burada var mıydı? Maşallah çok fena lag var. 7 tane var. 8 de meşale var. Demir. Şuradaki demirleri pişirmemiz lazım. Evet, üst kısmın ışıklandırması bitti. Şuralara tuzak kapısı da kapatalım. Tamamdır. Alt kısmın da ışıklandırması bitti. Gökyüzü aşırı güzel. Evet, bize daha da fener lazım. O yüzden Abdurrahim senden başka bir vergi kesiyorum. 2 fener ve zincir lazım. Güzel görünüyor ya. Hemen şuraları fener asalım. Ve şu girişe de. Evet, yine kürek yok bende. Şuradan bu sefer taş yapalım. Orayı da full tahta yapalım. En azından daha güzel görünür. Şu şekilde. Aynen. Tamam. Süsleme aşaması bitti diyecektim. Şu bambu da ne kadar uzamış. Onu hemen indirelim. Bu kadar olsun bu da. Yine ip koymamız lazım ama şuradaki sandıkta kaldı. Varilde kaldı galiba. Aynen. Ama şimdi buraya hayat getirme vakti, hayvanları getirme vakti. Öncelikle envanterimizi boşaltalım bir. Buğday gerekecek bize. Sonra tohum gerekecek. Tavukları getirmek için. Tamam. Evden kayış da alabilirim. Hatta havuç da almam lazım. Hınzır getirmek için.
O zaman evden gerekenleri alalım. Sonra hayvanları taşımaya başlayalım. Tamam, önce gerekli bütün eşyaları aldım. Öncelikle tavukları taşımakla başlayalım. 4 tanesini kayış alacağım garanti olsun diye. Gerisini de tohumla taşıyacağım. Lan geride niye kaldın? Gel buraya. Yıkanmaya mı geldin lan? Oh, mis gibi suyun tadını çıkarsan. Tamamdır. Tavuklar bitti. Şimdi sıra hınzır getirmede. Evet, hınzır bulamadık artık. At getirelim biz de. Hınzırları burada full öldürdüğümüz için ilk geldiğimizde bu taraflarda yoklar. Bir tanesini buraya koyalım. Gel. Al işte. Doğru ya, bunlar tek kapıdan geçemiyorlar benim hatam. Hemen yatalım. Yine gece oldu. Ama yatağım şuraya mı attım? Heh, bir tane bulduk. Evet, bir tane daha hınzır bulmamız lazım. Oo, maşallah. Burada kaynıyor resmen. Tamamdır. Şimdi koyun ve inek. Lan tepede yine yağmacılar var. Bıkmadılar. Bakın arkada kalanlar ölür. Ona göre gelin. Evet, ben size arkada kalanlar ölecek demiştim. Bunu da buradan kırıyorum. Ahırın iç kısmında ilerleyen süreçlerde depolama olarak kullanabiliriz tabii ki de. Özellikle saman balyası için ya da havuç olsun, tohum olsun. Evet, atlarımız da şu anlık bu şekilde. Bir tane yer boş. Onu sonradan getirebiliriz. Bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.